Solid Edge teknik resimde diğer programlarda pek göremeyeceğiniz çeşitli çoğaltma şekilleri mevcuttur. İlk olarak çoğaltacağım unsuru seçtim. Rectangle pattern'e tıkladım. Tıkladıktan sonra X'te 7, Y'de 4 olarak bir çoğaltma işlemi yapsın. Şu an ön izlemede zaten görüyoruz. Normal 7'ye 4 bir çoğaltma işlemi yapacak. Ben Solid Edge Options'a girdim. Şuradan Row'a tıkladım. Stagger derseniz bu aralıkları siz belirlersiniz. Stagger 1/2 derseniz 1/2 oranında kaydıracak. Şimdi ben 1/2 oranında yapıyorum. OK'ledim. Şuradan finish dedim. Gördüğünüz gibi 1/2 oranında size kaydırma yaparak çoğaltma işlemini tamamladı. Diğerini de deneyelim. Buradan geri dedim. Şuradan objemizi seçtik. Rectangle pattern dedim. 7'ye 4 çoğalt dedim. Ve bunu row'da, stagger'da buraya 70 mm yazdım klavyeden. OK dedim. Şuradan finish dedim. Gördüğünüz gibi rectangle pattern yapmak son derece kolaydır.